İyi akşamlar, merhabalar arkadaşlar. Ev yapımı hikaye kitabı oluşturduk. Kızımın ödeviydi. İnternette gezerken çok bir alternatif olmadığını görünce ben de sizlere fikir olsun diye bu şekilde hazırladığım hikaye kitabını göstermek istiyorum. Öncelikle kırtasiyeden iki büyük boy, bir tane yeşil, bir tane turuncu olmak üzere iki büyük boy renkli kağıt. Bunları dört parçaya bölerek onları da keserek bu şekilde kırtasiyede tel taktırdım. Delerek kendileri takabiliyor. İsterseniz burayı iple de dikebilirsiniz. Dışına renkli bantlar, bunlar da kırtasiyede satılan renkli bantlar kullandım. Kendinden yapışkanlı A4 kağıtları oluyor satılan, onları kullandım. Simli eva kağıtlarından isim yazdım. Hikayenin ismini ve kızımın ismini yazdım. Dışını iki katlı yaptım arkadaşlar. Çünkü biraz daha kalın olmasını istedim. Ve hikaye kitabımı oluşturmak için evde bulunan bir hikaye kitabım vardı. Bunu kullanmak istedim. Buraları kendimiz hikaye oluşturarak yazdık. Bir kısmını boyama yaptık. Bir kısmını da hazır hikaye kitaplarından kullandık. Bunun kendisini yapıştırdım ben buraya. Bu şekilde yapışıyor bu. Kendim yapıştırdım bunu. Bu şekilde yazdık. Sizlere fikir olsun. Çok ince değil. Çok da kalın değil kullandığım. Bu şekilde göstereyim. İki renk kullandım. İsteyen sade tek renk ya da birden fazla renk de kullanabilir. Kalın mukavva kağıtlarını kullanmadım arkadaşlar. Çünkü onlar çok kalındı. Kaba geldi. İsterseniz dış çerçeveleri onu kullanabilirsiniz. Şu kapaklarına kalın kullanırsınız mukavva kağıtları. İç kısımlarına da bu şekilde ince kullanırsınız. Ben bütün hepsini ince kullanmayı tercih ettim. Dışını yapıştırdığım için iki katlı olarak kullanacağım burayı. Bu şekilde dış kapak yaptım. İlk hikaye kitabımız olduğu için bu şekilde. Umarım sizlere de fikir olmuştur.